Herkese merhabalar. Bugün e, tişörtümde bir delik oluşmuş. Bu deliği nasıl kapatabilirim? Bunu nasıl değerlendirebilirim bu tişörtümü? Onu göstereceğim sizlere de. Şöyle ufak bir delik var omuz kısmında. E, ben böyle bir boncuklar almıştım. Paketi, bu paketi iki iki buçuk T L gibi bir fiyata aldım. Çok uygun. Ee, öncelikle bu, bu deliği diktikten sonra böyle bu boncukları sırayla bu şekilde buralara dikip bu deliği kapatmayı düşünüyorum. Güzel olacağını umuyorum. Evet, böyle baktığımız zaman güzel gözüküyor. Ee, sizler de bu şekilde herhangi bir kıyafetinizde bir delik ya da çıkmayan bir leke oluştuğunda bu şekilde onu kapatabilirsiniz. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Evet, yapalım bakalım nasıl olacak. Evet, bakın burasını çok dikkatle dikmiş olmama rağmen yine de orada dikiş izi belli oldu. O yüzden boncukla kapatmayı düşündüm. Şimdi sırayla boncuklarımı buraya işleyeceğim. Boncukları eşit bir şekilde dikebilmek için önceden tükenmez kalemle şu şekilde ufak ufak noktalar koydum. Onların üzerinden boncukları dikeceğim. Evet, nasıl diktiğimi de göstereyim. Şu şekilde iğnemizi ilk önce alttan geçiriyoruz. Düğme diker gibi deliğinden geçirdik. Üç yaprağının arasında ipimiz şu şekilde geçecek. Ben ipin fazla belli olmaması için tek katlı dikiyorum ipimi. Tekrar alttan aldım. Çok kolay dikiliyor zaten. Aynı düğme diker gibi. Evet. Üçüncü sefer geçiriyorum ve son. Bu şekilde oluyor. Evet, boncuklarımızı diktim. Tabii ki diğer omzuna da aynı şekilde diktim. Ee, gayet güzel oldu. Hiç e, delik olan yer belli olmadı gördüğünüz gibi. Bence böyle daha güzel oldu.